Şu günaydın, hoş geldiniz. Öncelikle beni dinleyin. <laughs> Dikkat kesilin bana. Ben çok sinirliyim şu anda. Elim ayağım titriyor sinirden. Ben salonunda oturuyorum. Dedim ki gideyim episode çekeyim. Yani çocuklara episode çekeyim istedim. Anladın mı? Herkes çekiyor. Allah belasını versin ya. Türkçe yok. Ben size çevirme yapacağım. First of all bu. Yapayım çeviri. Aa, köpeğiniz olsun. Elhamdülillah çok şükür. Ruhen buradayım. Bedenen buradayım. Diyorum ki ben de hani arıyorum yana yana, hani başka bölüme falan bakacağım. Sanırım episodun içinde böyle Türkçe yazarlar falan oluyormuş. Ne bileyim onu ya vermiyor ki bana izin. Bütün diyor storyleri bitireceksin diyor, öyle gideceksin diyor. Senle mi uğraşacağım kardeşim ben? Senle mi uğraşacağım? Ben de gittim hemen dedim ki kararlar Türkçe oyna. <laughs> Buldum bir tane. Bir tane bir şey istemiyor, Allah razı olsun ya. Gel lan buraya. Kanepemde oturacağım bugün. Sinirliyim. Tepkiliyim. Ben bunları yutacak kadın mıyım Seda abla? Çok sinirliyim. Gitmiyorum odama da. Kararlar oynayacağım sizinle birlikte. Zaten benim kararlarımın ne kadar doğru olduğunu biliyorsunuz. Çok şükür. Çok şükür biliyorsunuz. Evet, ne oynasam acaba? Baby Highness, Billionaire Boss. Baby Highness yani yüksek bebek, yükseklikteki bebek. <laughs> Billionaire Boss işte milyoner sevgili. Aa, bayılırım. Wrong Way Home. Eve yanlış gidiş yolu. Bu korkulu bir şeye benziyor. Yok mu böyle aşklı maşklı bir şey ya? Ben Billionaire Boss oynamak istiyorum. Bu ne, kalbi doldur diyor. Fıçı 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 fıçı. Para ver bize. Para ver. Tozlu köy yollarından büyük şehire kadar epey bir yolculuk olacak. Kıyafetini seç ve başla. Of ya. Ben köylü bir kızı mı oynayacağım? Tamam. <laughs> Yabancılık çekmem. Hemen görünüşümü seçmem lazım. Look'um. Köyden bu kombini çıksam muhtemelen muhtar beni döver. Çiçekli elbise. Tanıdığım birisini hatırlattı. <laughs> Bu elbise de olmaz ya. Of, sanki böyle daha tesettürlü bir şeyler giysem iyi olacak gibi. Daha böyle kapalı. Köyden geliyorum ya ondan. Bu köy kıyafeti bence yeterince uygun. Kendimi Deniz Yıldızı Banu gibi hissediyorum. Hemen saçımı seçmem lazım. Ben böyle bir kız olacağım. Saç böyle. Bembeyaz olayım. Avatarıma bir isim. Yariana. Benim adım... Hayır ya. Benim adım Banu. <laughs> Deniz Yıldızı Banu'yum ben. Bugün Deniz Yıldızı Banu olacağım. Şu saçımı seçseydik ki. Of Ozan ya. Hangi saçı seçeceğimi bilemiyorum. Bunu seçtim, Ariana seç. Ay hayır ya. Hayır ya. Geri dön. Geri dön. İstemiyorum. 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 Silip tekrar yükleyeceğim. Böyle bir şey olamaz. Adımı Banu yapamadığım için oyunu silmem halis mi? <laughs> Adımı hemen değiştir. Allah belanızı versin ha Banu. Benim adım Banu. Hacettepe'de okuyorum. Tıp 4. sınıf öğrencisiyim. Hikaye başla. Hadi bakalım köylü Banu.
Mezuniyet töreni az önce bitti ve Alton Springs Bölge Üniversitesi İşletme Programı bitirdim. Hayır, ben tıp fakültesi bitirdim. Hem de yurt dışında eğitim <laughs> gördüm yıllarca. Teyzeli ve amcana söylemeye can atarak evinizin dışında duruyorsun. <laughs> Ya of ya. Aman tanrım, sonunda düzgün bir üniversiteye gidebileceğim. Sonuçta Den amca söz verdi. Evine girersin ve Eli teyzeyi oturma odasını süslerken bulursun. Eli teyze, Eli teyze, what are you doing here ya? Aa, Eli teyzeye bak ama suratından kaknemlik akıyor. İşte buradasın. Sabahtan beri seni milyonlarca kez aradım. Beni milyonlarca kez arayamazsın bitch. Vay canına, bugünün mezuniyet törenim olduğunu gerçekten unutmuş değil mi? Aha, mezun olduğumu bilseydin böyle bağırmazdın bana Eli teyze. Onu hatırlat, konuyu değiştir. Hatırlatmayacağım kardeşim. Hiçbir şeyi hak etmiyorsun. Konuyu değiştir. Bir yastık alıp onu kabartmaya başlarsın. <laughs> Bunu sana geçiririm Eli. Bunu kabartacak mıyım? O aptal mezuniyet şeyi bugün değil miydi? Orada mıydı? Aa, unutmamış bak, görüyor musun? Gerçek değer veren insanlar unutmazlar. Unuturlarsa öyle anladınız siz. O aptal mezuniyet şeyi burada, evet. Eli teyzenin sözlerini görmezden gelirsin. Olay çıkarmak istemiyorsun. Ne demek aptal mezuniyet ya? Aşağılık. Sen kendin eğitim görmedin diye eğitim gören insanların eğitimlerini ve mezuniyetlerini niye aşağılıyorsun? Seni 3. sınıf yaratık seni. Den amca nerede? Ona iyi haberi vermek istiyorum. İşletme kursumu bitirdim. Den amca, Den amca. Sonunda ben de masa başı bir işte çalışabileceğim. Ben de sonunda muhasebe bürosunda işe girip insanların giderlerini ETV 8 SQL'e gireceğim ya. O Elton Springs'in belediye başkanı Banu. Yapacak işleri var. Aa, senin yapacak işlerin yok mu o zaman? Kalk karı, git yapacağın işleri yapsana. Düşündüm de belki evde tembellik mi yapacaktı? Canım, hepimiz senin gibi olamayız. Aa, bana bir de tembel diyor. Kız senin ağzına bir var ya. Elinden kimse alamaz seni, teyze meyze demem. Bu sözün üstüne sinirlenirsin. Tabii sinirlenirim. Şimdilik buna dayanmam gerekiyor. Yakında buradan gideceğim. Evet, bu aşağılık köyünüzü ve bu aşağılık evinizi size bırakacağım ve bu aşağılık yalnızlığınızda tek başınıza kalacaksınız. Hı. O zaman sertifikamı masasına bırakayım. Senin sertifikan yok değil mi? <laughs> Nereden bileceksin? Neye benzediğini bilmiyorsan sana sertifikamı gösterebilirim. Eli teyze kolundan sertçe tutup seni durdurduğunda ev ofisine ilerliyorsun. Nasıl yani? Ne yapıyorsunuz? <laughs> Bir saniye ama arkadaşlar diye. Bu evin en önemli kuralını unuttun mu? Neymiş bu evin en önemli kuralı? Ben <laughs> unutmadım. Tekrar et o zaman. Ben o <laughs> çocuk muyum ben? Değilim ben çocuk ya. Hayırdır? Tekrar et Banu.
Bana bak kadın. Bana bir daha emir kipiyle konuşursan gerçekten göreceğin son şey sana doğru yaklaşan bir tane pusu olur. Suratına oturacağım için. Aa, burada değilken amcanın ofisine girmememiz gerekiyor. Evet, nedense bu aşağılık amcaların odalarına hiçbir Amerikan dizisinde falan da girilmiyor. Yani girilmiyor onların odalarına. Sanki bir şey çeviriyorlar o odalarda. Neyse. Aynen öyle. Şimdilik çok daha önemli konulara odaklanalım. Melekler meleği tatlı oğlum Robbie gibi. <laughs> Akşam yemeği için zamanında evde olacak. Ha, senin şu oğlun bir gelsin bakayım, bir oğlunla da tanışalım. Canım benim, siz bu Banu'yu bayağı şey yetiştirmişsiniz, böyle ağzına ede ede yetiştirmişsiniz. Burada biz tanışalım bakalım senin şu aşağılık oğlunla. O aptal havaalanından çıkarken kaybolmazsa tabii. Aa, kız sus, başımıza bela alacağız. Allah kahretmesin seni. İç çekersin. Biliyorsun Dan amca, değerli oğlu üniversiteden eve döndüğü için sertifikanı umursamayacak. Of ya, benim başarılarımın hiçbir önemi yok. Olsun. I have pussy. <laughs> Evet, burası salon. Allah belanızı versin. Robbie akşam gelir ve hemen etrafında bir tantana kopar. Oğlum, canım. Neredesin sen çocuğum? Robbie, kızarmış tavuk nasıl? <laughs> Ben yaptım oğlum. Biraz yağlı. Yalan söyleyemem. Aa oğlum, sen iste yeter ki. Ben yağını süzer, emcükler sana geri veririm. Eli, yemek yaparken gerçekten dikkatli olmalısın. Oğlumuz bu yağlı lapayı yiyemez. Evet, biz oğlumuzu Pekin ördeğiyle besliyoruz. Yine portakal sokup. Ondan dolayı bunu yiyemez bizim oğlumuz. Banu çok fazla tereyağı kullanmış olmalı. Sonuçta o yaptı. Aptal bu seni. Sen bittin oğlum. Sen bittin. Bu saatten sonra et yok. O bir yalancı. O tavuğun yanına bile yaklaşmadım. Hatta siz evde yokken beni merdivenin altını kilitleyip bugün sana yemek yok diye üzerime dedi. Eli. Hashtag eli. Onlara gerçeği söyle, 50 TL suçu üstlen. Suçu üstleneceğim. Ve bu yaptığım şeyden dolayı şok olacaksın Eli. Gece uyurken bile şüpheleneceksin benden. Acaba ne zaman yanıma gelip de işimi bitirecek diye. Ha! Üstlendim suçu. Robbie, onun yerine sana eve yemek sipariş edeyim mi? Sen seversin böyle dışarıdan söylemeyi, zengin züppesi çocuğu seni. Yemekleri beğenmediğin için. Hayır, iştahım kaçtı. Seni de döverim ha, Allah Allah. İştahım kaçmış kenara. Aç kal lan köpek. Eli teyze sana öldürücü bir bakış atarken başka yöne bakarsın. Ne oldu, niye bakıyorsun? Niye başka yöne bakacakmışım ya? Niye öldürücü bakış atacak? Ne deseydim? Kurra hafız mı deseydim? <laughs> Ne deseydim? Üstüme attın iftirayı, ben de kabullendim. Pislik. Bu şüpheyle yaşayacaksın oğlum. Bu şüpheyle yaşayacaksın. Sana rahat yok bu evde.
Pekala Banu. Senin neyin var? Ay neyim olmasın ki senin bu aşağılık menopozlu annen sabahtan beri benimle uğraşıyor. İşletme kursumu bitirdim ama senin gibi bir zengin züppe çocuğu evine geri döndüğü için amcam bunu umursamayacak. Bunları sana söyleyemem. Sonunda işletme kursumu bitirdim. Mezuniyet törenim bugündü. <laughs> Robbie güzel. Robbie gözünde kötü bir parıltıyla sana sırıtır. <laughs> Küçümseme parıltısı herhalde bu. Onu bölge üniversitesinden aldın değil mi? Bu ne işe yarar ki? <gasps> Bana devlet üniversiteli olduğum için mobbing mi uyguluyorsun Robbie? Senin ağzını s**tim. Bana devlet üniversiteli olduğum için az önce mobbing uygulandı. Bu Doğa Koleji'nde eğitim gören özel üniversite çocuğu az önce ben devlet üniversitesine gidiyorum, devlet lisesine gidiyorum diye beni bullyledi. Haklı. <laughs> Robbie'yi görmezden gelip amcaya dönersin. Ya amca amca senin bu aptal oğlun ne diyor ya? Ne diyor senin bu aptal oğlun? Den amca başardım. Anlaşmanın bana düşen kısmını yerine getirdim. Evet benimle anlaşmıştın. Ne anlaşmıştık acaba? Hı, ne anlaşması? Allah senin de belanı versin. Halit Argün seni. Hı. Den amca boş ifadesi. Den amcanın boş ifadesi kalben hızla çarpmasına neden olur. Sen kursumu tamamlarsam daha iyi bir üniversitede daha sonraki çalışmalarım için para ödeyeceğine söz verdin. Evet. Ben okuyacağım. Bu hikaye işte Banu'nun değilmiş. Ha, ağzı açık bakıyor bir dakika. <laughs> Saçmalık. Robin'in üniversite harçlığı ve apartman kirasıyla bunu karşılayamayacağımızı biliyorsun. Para basmıyorum ben. Allah senin belanı versin. İstenmeyen çocuk olmak ne demek çok iyi bilirim Banu. Boş ver. Robin'in çılgın tatillerine ve lüks yaşam tarzlarına ne kadar harcadığını düşünmekten kendini alamazsın. Evet, o aşağılık gidip bodrumlarda, çeşmelerde çakma sarışın ucuz ESC şey yapacağım diye bütün parayı çarçur ederken ellerini viskilerle, vodkalarla yıkarken hiç sorun yok. Ama ben şurada eğitim için para istiyorum senden, bana bunu mu söylüyorsun amuca? Seni Allah belanı versin. Ya Robbie şeye daha az harcarsa kızım sen salak mısın ya? Bir de kendi çocuklarının daha az harcaması konusunda onlara tavsiye mi veriyorsun? Tüh, Allah senin tependen bakmasın. Tatillerine, süslü dairesine. Evet. Ha, Cafer Bez getir. Hangisini kısıtlamasını istersin ailene? Süslü dairesine diyelim çünkü tatil çok başka bir şey yani. Şimdi tatiline laf edersek ne diyeceğini bilemeyiz. Bunlar zengin züppesi kız. Süslü dairesine. Çatı katında yaşamaya ihtiyacı yok. O yalnız yaşıyor. Çatı katında yaşamak kötü bir şey değil mi? Benden sıradan bir stüdyo dairede yaşamamı mı bekliyorsun? Neyim ben? Hademe'nin oğlu mu? Robbie. Bak seni kendime aşık ederim. Tamam mı? Arabanı bebek sahilden boğaza sürersin. Benim canımı sıkma. Benim canımı sıkma oğlum. Adam ol bak. Robbie sinirle ayağa kalkar ve sen de aynısını yaparsın. Den amca ve Eli teyze de dik dik sana bakıyorlar. Ağzını s**erim. Nerede benim param lan? Ben okuyacağım. <coughs> İşime karışmayı bırak ve kendi hayatına bak Banu. Senin tipini s**.
İnan bana deniyorum. <laughs> İnan bana deniyorum. <laughs> Daha fazla okumak istiyorum. Çok daha fazlası olabilirim. Benim potansiyelim var. Kız gök gürültülü rainstorm başladı. Aa. Yeter Banu. Minnettar olmalısın. Allah razı olsun sizden. Hayatın en sıkıntılı kısmını bana yükleyip en rahat ve refah kısmında <coughs> art tokuşturduğunuz için minnettarım size. Başımızdan eksik olmayın. Bunca yıldır bizim çatımız altında yaşadın. Aa, üstüme iyilik... Bak gök gürlemeye başladı, görüyor musun? Üstüme iyilik sağlık amca. Sen de bana bunu söyleyeceksen bu umurumda olmayacak ve odama gideceğim. Bize geri ödemeye başlamanın zamanı geldi. Payback, para ver. Paramızı ver. iPhone 13 Pro Max'imi ver. <laughs> AirPods'ımı ver. Ay, çok da güzel bir hayat sunmuşsun gibi bize. Madem o kadar güzel hayat sundun bize. Kaşareli. Senin oğlun niye özel üniversitelerde okuyor da ben okuyamıyorum? Nasıl böyle korkunç şeyler söyleyebilirler? Bu ev bir zamanlar aileme aitti. Ben misilleme yapmalıyım. Kızım sen salak mısın? Senin ailene aitse bunların ağzına ben bir s**arım bu evde. Evde terk etmem ha. Hayırdır oğlum? Eziciye de kuvvetlendim ha. Hayırdır? Senin anana babana ne oldu kızım? Senin anan baban nerede? Kendini savun, 100 TL sana hakaret etmelerine izin ver. Düşünüyorum. <laughs> Düşünüyorum. Ya normalde vermem izin ama şu an bir mantıklı geliyor. Sanki bu hikayenin devamında bu kadar manipülatif davrandıktan sonra bir anda hepsinin ağzına sıçabilecekmişim gibi geliyor. Bunlar artık çok oldular. Bunlara bana hakaret etmelerine izin vermek yerine kendimi savunuyorum. 100 TL verdim. Altın kullanıyorum. Ve tam olarak nasıl ödemem gerekli? Benden ne istiyorsunuz? Benim escort olmamı falan mı istiyorsunuz? Yani gideyim otobanlarda mı çalışayım? Bunu mu bekliyorsunuz benden? Ailem bana hiçbir şey bırakmadı. Sıfır. Bu evi bile bırakmadılar. Benim evimi. Evet doğru söyledin. Ağzın bal yesin kız. Ağzın bal yesin. Hep böyle ol kızım. Senin ailen nereye gitti kızım? Senin ailen seni niye böyle bıraktı kızım? Seni el aleme niye bıraktılar seni? Vasiyet gayet açıktı. Onu bana bıraktılar. Annenin mantıklı davranıp kardeşine kendi kızından daha fazla güvenmesine sevindim. Annemin ağzına <laughs> Aha kız sizi bana parasıyla mı verdiler siz? Benim sinirimi bak ter attım, bilgisayarda ısındı burada. Kızım siz bana şaka mı yapıyorsunuz? Anne anne bildiğin The Glory'yi yeniden yaşıyorum ya. Resmen kadın hayatımı mahvetmek için gelmiş. Neyse benimle ilgilenmen için sana güvendiler. Geleceğimin güvende olduğundan emin olmak için güvenlerini kırıyorsun. Bunca yıldır burada yaşamana izin verdik. Kira bile almadık ve karşılığını böyle mi ödüyorsun? Nankörlük ederek mi? Tabağına s**tığıma dua et. Seni ağzına s**tığın kızı seni. Seni ağzına <laughs> odana git ha. Gitmiyor ya. Gitmiyorum ya. Sizin bu yaptıklarınızı görselerdi yüzünüze tükürürlerdi. Evet, odana koşarsın, kapıyı arkandan çarparsın, hıçkır hıçkır ağlamaya başlarsın. <laughs> Üniversiteye gitme hayalinin bittiğini anladığında kalbin sızlar. Kızım saçmalama, KYK bursuna başvurursun, KYK'dan yurt ayarlarsın kendine. Olur gidersin, bunlara katlanmak zorunda değilsin. Josie ile konuşmam gerek. Josie bizim Pelin ama. Şey ama Banu'nun Pelin'i arkadaşı. En iyi arkadaşıma ihtiyacım var. Telefonu çıkarıp ona mesaj atarsın. Josie, üniversiteye gitmiyorum. Dan amca sözünden döndü. Ne? Canavar adam. Benimle 5 dakika içinde deniz kenarında buluş. Tık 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 tık. Deniz kenarı. Şey ama küçük çekmece sahil. Gizlice evden çıkarsın ve onunla yakındaki deniz kenarında buluşup tüm hikayeyi ona anlatırsın. Neden evden gizlice çıkılıyor mesela? Tam siz ne yapıyorsunuz Den amca? Hayırdır? Bir söz verdi. Lanet olsun. Nasıl böyle geri adım atabilir? Bilmiyorum. Kendi evimde üvey evlat muamelesi gördüğüme inanamıyorum. Kendini kaybedersin ve sana sımsıkı sarılır. <laughs> Sen bile beni terk edeceksin. Büyük şehirde süslü bir işe giriyorsun. Kız. Bismillahirrahmanirrahim. Bir sakin ol. Hıncını başkalarından çıkartamazsın. Ama öyle olacak. <laughs> Yani burada kalmana gerek yok, anlıyor musun? Benimle Annapolis'e gel. Vallahi giderim. Giderim. Defol. Defol. Onun önerisi karşısında hayrete düşerek geri çekilirsin. Ne? Ne? Bunu böylece nasıl yapabilirim? Şöyle yapabilirsin mesela, valizini hazırlayıp dam diye kapıyı çıkıp <laughs> çarpıp gidebilirsin yani. Tabii ki yapabilirsin. Burada sana ne kaldı? Evet yani git birbirinizi pazarlarsınız. Ne kadar. <laughs> Ama hiçbir şey. Aynen öyle. Bana katıl ve büyük şehirde yaşamayı dene. Nasılsa herkes gidiyor. Vallahi gittim. Bilmiyorum Josie, çok büyük bir karar bu. Hayır değil hiç de bile. Yarın gidiyorum, o yüzden yakında haber ver, tamam mı? Tamam. Çok büyük bir karar. Bu kararı nasıl alıyorum, oynat bakalım. Seni kendi evine götürür ve rahat bir uykuya... Seni kendi evine götürür ve rahatsız bir uykuya dalarsın. Niye rahatsız olayım kız? Günah. Sabah oldu. Hayırdır? Ne oluyor bu aşağılık evde? Ertesi gün uyanırsın. Bir şeyleri değiştirmeye kararlısın. Evet. Kendi kıyafetlerini koydun. Josie'nin dolabını açarsın. Drunk. Harika bir kıyafet. Kesinlikle günümü değiştirmeme yardımcı olacak. Ne giymeliyim? Hadi bir şeyler seçelim aşkım sana. Başka yok mu ya? Şunu seçeyim. Kaç TL? Oo, bu kıyafet beni çok mutlu ediyor. Ne çarpıcı bir kıyafet. Bugün hazırım. Evet, Black Sticks Spectre'ya benzedin. Na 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 Selena, Selena. Hazır olduğunda onunla konuşmak için Bayan Evans'ın dükkanına girersin. Merhaba Bayan Evans. Son birkaç aydır küçük bir ücret karşılığında Bayan Evans'ın hesaplarını yönetmesine yardım ediyorsun. Evet, ediyorum. Bayan Evans'ı dükkanında çalışan bir genç kız olan Holly ile konuşurken bulursun. Aa, bulduk, evet. Sen benim tek çalışanımsın. Haber vermeden gidemezsin. Allah senin de belanı versin ya. Giderim. Bu ezik kasabadan gitme. <laughs> <laughs> Bir saniye, Banu buymuş. Bu ezik kasabadan gitmem gerekiyor Bayan Evans. Lütfen bana bir haftalık çekimi ver. Böylece gidebilirim. İsteksizce Haley'e bir çek verir ve o da gider. Bayan Evans seni görür. Aa, Banu, her şeyi gördün sanırım. Evet gördüm ağzına kızı. Birazdan sana aynısını yapacağım. Nasıl idare edeceksin ya? Yerine birini bulmam gerekecek. Bunu kendi başıma halledebilirim. Sana çaresiz bir bakış atar ve onun için üzülürsün. Hayır, üzülmeyeceksin onun için ya. Hayır ya. Seneye de mobbingle şey yapıyorlar ya. Hayır ya. Git ya. Daha iyi olacak Bayan Evans. Satış kayıtlarını gözden geçirelim mi? Makbuzlar bu sefer nerede? Nerede olabilir bu sefer, salak mısın kızım? Sanırım tezgahın arkasında. Tezgahın arkasında tıkı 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 gittim ya. Ben çalışıyorum da bir de bir yanda. Fişlerle dolu bir ayakkabı kutusunu çıkarırsın herhalde kızıma. Fişlerle dolu ayakkabı kutusu fotoğrafı. <laughs> Bayan Evans, daha düzenli olmak zorundasın. Bu ne ağzına kızı, bunu muhasebeye nasıl vereceğiz? Bunlar tarihe göre dizilmesi gereken faturalar yani. Biliyorum, biliyorum. Bu yüzden yardımına ihtiyacım var canım. Hayır yok. Olmasın bana ihtiyacın şu anda. Tam o sırada ön kapıdaki zil çalar ve takım elbiseli bir adam içeri girer. Ah tamam, şükürler olsun ya Rabbel Alemin. Ne zaman geleceksin diye bekliyordum. <laughs> Bir de yakışıklı ki. Hanımefendi, efendim buyurun, benden bahsediyorsunuz sanırım hanımefendi derken. Yine mi siz? Ne oluyor ya? Bir teyze bir dur ya. Ne yapıyorsun sen, bizim müşterilerimizi niye bağırıyorsun teyze ya? Senin amacın ne ya? Ne oluyor? Mal mısın kızım sen, niye bağırıyorsun ya? Bir teklife geri döndük Bayan Evans. <laughs> Bir saniye Bayan Evans. Ne teklifinden bahsediyor bu beyefendi? Siz akrabalarsınız. Hepiniz öylesiniz. Ha, siz akbabalarsınız. Hepiniz öylesiniz. Siz iğrenç arazi geliştiricileriyle uğraşmayacağım. Ha. Şimdi doğayı düşünerek konuşursak ama beton dikmişsin oraya. Bence ver gitsin aşkım. Bayan Evans'ın her geçen saniye daha da sinirlendiğini fark edersin. Bayan Evans, biraz daha sakin olmazsanız gerçekten sizi arkanızda görünen kabağa oturtacağım. Yeter artık. Burada yakışıklı, entelektüel bir beyefendi size bir teklifte bulunuyor. Gerçekten böyle tepki vermek zorunda mısınız ya? Hikayede durmadan inandırıcılık arayarak bari Berat'ın yardım ihtiyacına cevap versen de biraz ortalıkta sence de dolaşmasan daha iyi olmaz mı Rüya? İşte öyle bir şey. Onunla birlikte bağır, polisleri aramış gibi yap. Kızım, hayır ya! Hayır, mı yani? Polisi arayayım böylece. Aa! Bu işi kolaylaştırıp polisleri arayacağım. Evet. Çünkü ben çözüm odaklı bir insanım. Bu köyden kurtulmak için yapabileceğin tek şey çözüm odaklı olmak. Öyle yap Banu. Teşekkür ederim. Senin yüzünden yapıyorum. Peki, peki sorun istemiyoruz. Adamlar dükkandan çıkar. Allah belanı versin. Birkaç saniye sonra elinde sopayla yaşlı bir adam dükkana koşar. Yandaki fırının sahibi Bay Geoff. Sen ne istiyorsun acaba? O lanet olası geliştiriciler gitti mi? Gitmedilerse onları kasabanın dışına kadar kovalayacağım. İki adım atınca soluk soluğa kalırsın. Hem bir kahramansın, çok geç kaldın. Biraz böyle egosunu mu okşasam acaba? Bayan Evans'la bunları matchleyip de kurtulurum Bayan Evans'tan.
Ay çok geç kaldın ya, gönderdim. Biraz dayan, yarın geri gelecekler, o zaman onlara günlerini gösterebilirsin. Keşke böyle de yapmasaydım ama. <laughs> Haha, olabilir. Şimdi fırınıma gidelim. Georgie çörek pişirdi. Ben de ferah bir çay yaparım. <laughs> Ali Can da salata yaptı. Fırında bir fincan çay ve cennet gibi çörekler yiyerek oturuyorsun. Evet. Peki o ikisi kimde? Bir yeniden geliştirme firmasının temsilcileri insanları mülkleri yeniden geliştirmek için sözleşme imzalamaları için kandırıyorlar. Aa, dolandırıcı mıymış? Neden kandırmak diyorsun? Yeniden geliştirme iyi şey değil mi? Evet. Harika elinden. Sahipleri imzalarını alınca istediklerini yaparlar ve insanlar iflasın eşiğine sürüklenir. Ha, bu kötü bir şey mi? Dükkan nesillerce aileme ait, hiçbir takım elbiseli onu benden alamaz. <laughs> Ben kendi dükkanımı verebilirim. Öğleden sonra Bayan Evans'ın dükkana geri dönersin. Birkaç dakika sonra iki tanıdık yüz içeri girer. Banu, dün gece tek kelime bile etmeden evden gittin. Evimizin ne olduğunu sanıyorsun, misafirhane mi? Senin ağzına b***arım var ya, bari geldiğim iş yerinde çalıştığım yerde bari oraya bari gelme. Ben şeyleydim, ebenin ilaydım. Kimsenin umurunda değil. Hemen geri dön. Çünkü Robin'in arkadaşları geliyor. Ben kuaföre gidiyorum. O yüzden yemeği senin yapman lazım. <laughs> Şu an sinirden hiçbir şey yapamıyorum, farkında mısınız? Senin dün geceki teklifini hatırlayınca arka tarafa ilerlersin. İçinden adrenalin dalgası akıyor. Hızlı bir şekilde ödemeni alıp ardından Josie'ye mesaj atarsın. Anton Springs'te işim bitti. Seninle Annapolis'e geliyorum. Nasılsın? Evet diyeceğini biliyordum. Plan ne? Ben Evans'ın dükkanındayım ve hala 10 dakika orada olacağım. Yemekten mi kaçacağız şimdi? Tamam. Hı. Zavallı Bayan Evans'ın çalışanı daha yeni istifa etti ve ona biraz yardım etmem lazım. Neyle? Eben Hila. Rafları yeniden stoklamada, ekran penceresini temizlemede. Rafları yeniden stoklama. Ne bu? Şaka mı? Kimin sadece bir çalışan olur? Bana bak adam. Adam. Kişi. Seni yorarım. Senin canını sıkarım adam. Hiçbir şey söyleyemezsin ve zaten stokta olan şeyleri yeniden <laughs> stoklarsın. Zamanın durmasını umarsın. Joseph'in dükkanından birkaç metre uzakta park ettiğini fark edince duaların cevaplanır. Kuafördeki randevuma geç kalıyorum Banu. Ya siz burada niye bekliyorsunuz ya? Gitsenize siz kuaförünüze, şeyinize, nerenize gideceksiniz. İşim bitti mi Banu? Ne mıymıntılık bu? Sus be! Sus ya! Sus ya! Kaçma zamanı. Run. Hadi gidelim. Evans Heavens.
İban'ın cenneti. Teyzem ve amcanın peşinden dışarı çıkarsın. Gözü seni fark edince arabasının kapısını açar, o zaman bütün millet planlar değişti. Bu aşağılık hayatta sizi yalnız bırakmaya karar verdim. <laughs> Ha? Sen ne? Josie'nin arabasına koşup hemen içeri atlarsın. Sür Josie sür. Nereye gidiyorsun sen be? Bana. Josie hızla uzaklaşırken lastikler gıcırdan teyzem ve amca dehşetine bakıyorlardı. Kasabadan çıkarken Josie'ye bakarsın. Bunu yaptığımıza inanamıyorum. Annapolis'e gidiyoruz. <laughs> Yeni hayat. İşte geliyorum. Şöhret, para, mankenlik ajansı. Ben ikinci bölüme geçmiyorum. Çok uzun oldu bu video. Bu ne? Bu canlı yayında falan oynasam <gasps> bu kadar tutmaz. <laughs> Hıçkırık tuttu. Tamam o zaman. Ben gidiyorum abla. İlk bölümde Banu'muz amcasından teyzesinden kaçmayı başardı. Evin işlerini falan almadı üstüne. Josie ile gittiler başka bir şehre, başka bir memlekete. Orada yaşayacaklar bir süre. Anlatabiliyor muyum? Anlatabilmişimdir umarım. O yüzden ben bence bu bölümü burada bırakayım. Bir sonraki videoda ikinci bölümü oynarız. 10 bölümmüş zaten. Belki diğerleri daha kısa sürer. Bu serinin devamı için bir oynatma listesi oluştururum. Siz de o oynatma listesinden gidersiniz, izlersiniz diye düşünüyorum anneciğim. Ben gidiyorum. Bir şey diyor musunuz? Demiyorsunuzdur diye düşünüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizi sevo, öpo, next.